T Y T Matematik Tarz Problemler Kampı'nda şimdi yeni bir testteyiz. Testimiz özgün tarz sorulardan oluşuyor. Bizi geliştiren sorular. Hadi başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda Derya alış fiyatı X lira olan bir defteri yüzde yirmi beş zararına Y T L'ye satmıştır. Alış fiyatı yüz liraysa yüzde yirmi beş zarar ne demek? Fiyatın yüzde yetmiş beşine satmak demek. Ben bunun yetmiş beş bölü yüzünü alıyorum. Bu yetmiş beş bölü yüz neye eşit oluyor? Y'ye eşit oluyor. Başka bir gün, başka bir yerde yine Y alış fiyatı Y T L olan bir kalemi yüzde yirmi beş karla satmak ne demek? Kalemi yüzde yüz yirmi beş, e, ile çarpmak demektir. Yani yüz yirmi beş bölü yüzle çarpacağım. Böylece son satış fiyatını yani Z'yi bulacağım. X, Y, Z sayılarının arasındaki ilişkiye bakalım şimdi. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. yirmi beşe böldüm burayı üç, yirmi beşe böldüm burayı dört. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam şuraya sığıyor sanırım. üç x eşittir dört y olarak çıktı. Bunu bir cebime koyayım burada. Şimdi buraya da aynı şey yapalım. Ee, burayı yirmi beşe böldüm beş. Burayı yirmi beşe böldüm dört. Yine içler dışlar çarpımı yaparsam buradan beş y eşittir dört z olacaktır. Bak burada bunu da yapalım böyle. Şimdi şu y'ler, hem burada bir dört y var, burada beş y var. Bunları da ortak yapmak istiyorum ben. O yüzden bu ifadeyi beş ile şu ifadeyi dört ile çarparak yeniden yazalım isterim. Bunu beş ile çarparsam beş kere üç on beş x eşittir beş kere dört yirmi y olur. O da eşittir. Bunu da ne yapayım? dört ile çarpıyorum. dört kere beş yirmi y yapıyor zaten. dört kere dört de on altı z yapıyor. O zaman katsayısı en küçük olan en büyüktür. O ne oluyor? X en büyük oluyor. Katsayısı en büyük olan da en küçük olacak. Daha sonra Z geliyor. Oradan da daha büyük olan, e, Y geliyor diyoruz. Şimdi bunun tam tersini küçükten büyüğe sormuş. Y küçüktür, Z küçüktür, X şeklinde vermiş. Cevap Denizli. Bu soru çok oldukça old school bir soru tarzı. O yüzden ben buna old school soru damgasını yapıştırırım arkadaşlar dedim. Geçelim bir sonraki soruya. Bir manav aldığı muzların beşte ikisini yüzde kırk karla, beşte ikisini yüzde yirmi karla, kalanı da yüzde yirmi beş zararla satıyormuş. Tamam, bizim diyelim ki beş x kadar malımız olsun. Bunların hepsini de ben yüz y liraya almışım. Maliyetim bu. Şimdi ne yapacağım? iki, beşte ikisini yüzde kırk karla satacağım. O zaman iki x'i yüz liraya aldıysam yüzde kırk karla yüz kırk y'ye e, sattığımı düşünelim. Daha sonra, e, beşte birini yüzde yirmi karla, beşte bir ne demek? X çarpı yüz yirmi y artı kalan ne kadar kaldı? beş x'ti, üç x gitti, iki x kaldı. Kalan iki x de yüzde yetmiş beş zararla yüz y idi. O zaman zararla satarsam yüzde yetmiş beş y'ye satmam gerekiyor. yüzde yirmi beş zararla. Son durumdaki kar oranım nedir? Şimdi ben toplamda maliyetim beş yüz x çarpı y. Şimdi bu benim maliyetim. Elde ettiğim paraya bakalım. Şurası iki yüz seksen X Y artı yüz yirmi X Y artı yüz elli X Y olacak değil mi? Toplayalım bunu şimdi. üç yüz, dört yüz, beş yüz elli buldum X Y. beş yüz X Y maliyetim olmuş. beş yüz elli X Y de benim cirom olmuş. Karım ne? beş yüzün yüzde onu kadar. elli X Y ben kar etmişim. elli X Y zaten yüzde on yapıyor diyoruz. Yine e, çok da böyle müthiş zor bir soru değil. Öğretici bir soru diyebiliriz bu soru için. Bir önceki soru için de benzer şey düşünüyorum. Çok zor değil. Hadi bakalım. Bir online eğitim platformu temel eğitim ve ileri seviye olmak üzere iki farklı eğitim paketi sunmaktadır. Her iki pakette de aynı fiyata satılmaktaymış. Tamam. O zaman maliyetler farklı galiba. Diyelim ki ben temel seviyeyi yüz T'ye mal edeyim. Satış alış fiyatım. İleri seviyeyi de yüz i'ye satın alayım. Ee, ama bunları satış fiyatıma bakayım şimdi. Platform temel seviye yüzde yirmi beş karla satarsa yüz yirmi beş T'ye satar. İleri seviyeyi ise yüzde yirmi beş zararla satarsa bu iki paketin fiyatı aynı olmaktaymış. O zaman eşittir diyelim. Ee, yüz i demiştim ileri seviye. Ona zarar yazdık. yetmiş beş i dedik ve bunlar birbirine eşit dedik. T I oranını buradan yakalayabiliriz şimdi. Burayı yirmi beşe böldüm beş. beş T eşittir. Burayı yirmi beşe böldüm üç. Burayı da üç i. Demek ki temel paket bizim için üçün katı bir fiyata sahipken ileri paket beşin katı bir fiyata sahip. Yani bu üçün katıysa bu beşin katıymış. Peki bu iki eğitim paketinden de birer tane satıldıktan sonra altı yüz lira zarar edilmekteymiş. Şimdi öncelikle maliyetlere bakalım. Bu iki eğitim paketinden de birer tane satıldıktan sonra altı yüz lira zarar edilmiştir. Bakın şimdi denklem çıktı ortaya. Temel seviye yüz T'ydi. T de üç K'ydı. Temel seviyeden ben yüz çarpı üç K'ya mal ediyorum bunu. Artı e, ileri seviye beş K'ydı. Yani yüz çarpı beş K'ya bunu mal ediyorum. Bu benim maliyetim. Maliyetimden şimdi satış fiyatımı çıkartacağım. altı yüz lira zarar yazacak. Şimdi eksi diyelim. Temel seviye yüzde yirmi beş karla yüz yirmi beş çarpı temel neydi? üç K'ydı. üç K'ya e, sattım. Eksi e, ileri seviyeyi beş K'ya. İleri seviye neydi? yüz değil yetmiş beş. yetmiş beş çarpı ileri seviye beşti beş K diyorum. O da eşittir artık altı yüz lira çıkmış oluyor arkadaşlar. Şurası şöyle üç yüz K, beş yüz K daha şöyle sekiz yüz K burası.
Benim toplam maliyetim. Zararıma bakalım şimdi. üç çarpı yüz yirmi beş, iki yüz elli, üç yüz elli, üç yüz yetmiş beşti galiba değil mi? Burası üç yüz yetmiş beş K eksi beş çarpı yetmiş beş. Burası da üç yüz yetmiş beş K, zaten fiyatlar eşitti değil mi? Toplam altı yüz lira yaptı. Yani sekiz yüz K eksi altı yüz, yedi yüz elli K eşittir altı yüz ise o zaman elli K eşittir altı yüzdür. Buradan da sıfırlar gitti. K eşittir on iki olarak bulundu. altmış bölü beşten. Temel seviye ve ileri paketlerin alış fiyatları arasındaki fark kaç liradır? Şimdi temel seviyenin alış fiyatı bak burada. İleri seviyenin alış fiyatı da şurada. İkisi, biri beş yüz K'ya alınıyor. Bir diğeri ise üç yüz K'ya alınıyor. İkisi arasındaki fark ne kadar? iki yüz K. K neydi? on iki idi. iki yüz çarpı on ikiden yirmi dört. Yanına da iki sıfır eklerim. iki bin dört yüz lira çıkar. Cevap C seçeneği. Arkadaşlar güzel bir soru bana kalırsa bu soru. Hatta bu soruya hemen hiç düşünmeyelim. Havalı etiketini yapıştıralım. İlk güzel soru en havalı sorudur. Bir resim galerisi sanat fuarından dört tabloyu toplam sekiz bin T L ödeyerek satın almış. Daha sonra bir koleksiyoner de iki tablo bağışlamış. Yani dört tablo sekiz bin lira, iki bin lira da bana promosyon gelmiş. Toplam altı tane tablom var ve maliyetim de toplam sekiz bin liraymış. Bu tablo eşit fiyatlarla birim fiyatı iki bin T L olacak şekilde satılmış. on iki bin T L'ye de ben bunları satmışım. Karım nedir diyemiş. Kar bulmak oldukça kolay. Şimdi ne yapacağım? sekiz bin lira maliyetim varmış. Bu maliyete yüzde kaç kar ettim bulmak için x çarpı yüzde çarparım. Burada x'i arayacağım zaten. Toplamda da on iki bin lira cirom varmış. Hemen sadeleştirmeler yapılsın. Şu iki sıfır gitti zaten. Şuradaki sıfır da şu on iki bindeki bir sıfırı götürsün. Şurayı dörde böldüm iki. on iki bini dörde böldüm üç yüz. Bunu ikiye böldüm bir. üç yüzü ikiye böldüm yüz elli. Yani x eşittir yüz elliymiş. O zaman yüzde elli kar etmişim anlamına geliyor bu ifade. Bu sorunun tarzı çok old school hocam ya. Hadi bakalım. Hadi bir sonraki soruya geçelim. Murat ikinci el bilgisayarı X T L'ye almakta ve tamir ettikten sonra Y T L'ye satmaktadır. Y değerini bulmak için Y eşittir beş x eksi üç bin sekiz yüz formülü kullanılmaktadır. Güzel. Bu politika doğrultusunda kar veya zarar etmemek için satış fiyatına A, yüzde yirmi kar etmek için satış fiyatı ise B olmaktadır. Şimdi x liraya aldım, x liraya satarsam kar veya zarar etmem. O zaman y eşittir x diyecek bir denklem yapalım. Yani formülümüzde y yerine x yazıyorum. X eşittir beş x eksi üç bin sekiz yüz yapalım. Buradan x'i buraya alalım, üç bin sekiz yüzü oraya alalım. Burası dört x, burası üç bin sekiz yüz. Şimdi her iki tarafı da dörde bölelim. Buradan x eşittir dört bin olsa bin olur. Evet, x eşittir dokuz yüz elli olarak bulundu. Eğer ki A, A'yı buldum. A artık neymiş? dokuz yüz elliymiş. Ben hiç kar etmemek istiyorsam e, bilgisayarları dokuz yüz elli liradan satmam lazım. yüzde yirmi kar için ise fiyat B olmakta. Şimdi maliyetim x'ti benim. X çarpı yüzde yirmi kar ne demek? yüz yirmi bölü yüz ile bu sayıyı çarpmak demek. O da eşittir beş x eksi üç bin sekiz yüz. Bu e, şu sıfırlar sadeleşsin. Yani şurası e, on iki x bölü on ne demek? on iki x bölü on bir nokta iki x demek. Bu bir nokta iki x'i eşitliğin diğer tarafına eksi üç bin sekiz yüzü de bu tarafa atarsam. üç bin sekiz yüz eşittir beş x eksi bir nokta iki x olacak. Buradan da eşittir üç bin sekiz yüz beşten bir nokta iki çıkarsa üç virgül sekiz x kalır. Böylece e, soru rahatlıkla çözülebilir hale geldi şu an. Her iki tarafı da otuz sekize bölebilirim. Ya da şurayı üç virgül sekizi otuz sekiz bölü on yazayım. Ee, şimdi otuz sekize böldüm bir, otuz sekize böldüm yüz. İçler dışlar çarpımı yapayım. X eşittir bin olarak bulundu. İşimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü x'i bin bulduk ama bize B lazım. B, x benim maliyetimdi. Şimdi yüzde yirmi kar ekliyorum. yüzde yirmi kar eklersem B değeri bin iki yüz lira olur. E, bin iki yüz liradan da dokuz yüz elliyi çıkarırsam cevap iki yüz elli olur. C seçeneği. Bu soru arkadaşlar. Yani e, normalde çok zor bir soru değil ama her testin bir beyin yakan sorusu olacaksa ben bu testteki bu beyin yakan soruya budur diyeceğim arkadaşlar. Bir şeyler düşünmeyi gerektiriyor, kaçırmamayı gerektiriyor. Bu yüzden cevap beyin yakan soru tarzı bu soruya yakışır diyelim. Geçelim bir sonraki soruya. Bir doğal kozmetik firması ürünlerini alış fiyatının yüzde seksen karına satmaktaymış. Şimdi alış fiyatıma ben yüz x diyeyim hadi alışkanlık gereği. yüzde seksen karla satıyorum. Satış fiyatım artık yüz seksen x lira. Yeni üye olan müşterilere ilk siparişte yüzde yirmi beş indirim uygulanmış. Ee, indirim miktarını bulalım hadi. yüz seksen çarpı yetmiş beş bölü yüz değil mi? Bu indirimli fiyat. Ee, yüzde yirmi beş indirim yaptığımız zaman yirmi beşe böldüm üç, yirmi beşe böldüm dört. E, yüz sekseni dörde bölersem eğer kırk beş yapar galiba değil mi? ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş. Burayı bir yaptık, burayı kırk beş yaptık. kırk beş çarpı üç yazalım şimdi. beş kere üç on beşin beşi elde var bir. dört kere üç on iki, bir de elde on üç. yüz otuz beş x'e, e, satıyormuşum şu an. yüzde otuz beş de kar için mantıklı. yüzde seksen biraz abartıydı galiba. Zeynep bu firmadan iki kez alışveriş yapıyor. İşte hata orada. İlk siparişte otuz beş ürün alıyor. otuz beş tane ürünün fiyatı maliyeti yüz x liraydı. Ya da hatta direkt satış fiyatını yazalım. yüzde otuz beş zamlı olacak. Yani yüzde seksen önce zam yapıyor. Sonra yüzde yirmi beş indirim yapınca yüzde otuz beş karlı satıyorum. otuz beş ürünü yüz otuz beş x'e satın almış Zeynep. Daha sonra ikinci satışını yapıyor. İkinci kez satış yapıyor ama ikinci satışta kaç tane ürün olduğunu bilmiyorum ki soru da bununla ilgili. İkinci satışta yapılan ürün şu kaç ürüne A diyelim. A çarpı bu defa yüzde seksen karla sattı. Yani yüz seksen x maliyetle satmış olsun. Eşittir. Toplamda, e, karımız yüzde kırk beş. Ürün adedimiz otuz beş artı A'ydı. yüzde kırk beş kar için ben bunu yüz kırk beş x ile satmam lazım değil mi? Yani bu bir eşitlik demektir. Bu eşitliği çözdüğümde soru çözülüyor arkadaşlar. Şuradaki, e, tek bir bilinmeyen olduğunu gö-, ispat edeceğim. X ikinci bir bilinmeyen değil çünkü sadeleşiyor. Bakın bu x'ler bütün toplamlarda bulunduğu için eşitliğin her iki tarafında hepsini bunlar yokmuş gibi sadeleştirebilirim. E, şuradaki yüz kırk beşi de şuraya dağıtacağım ve soruyu çözeceğim. Hadi şu son durumu yazalım o zaman. Şurası otuz beş çarpı yüz otuz beş artı şurası yüz seksen A eşittir. yüz kırk beşi dağıtıyorum. otuz beş çarpı yüz kırk beş artı yüz kırk beş A. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. yüz kırk beş A'yı karşıya alacağım. otuz beş çarpı yüz otuz beşi de bu tarafa alacağım. yüz seksen A eksi yüz kırk beş A eşittir. otuz beş çarpı yüz kırk beş eksi otuz beş çarpı yüz otuz beş. Bakın arkadaşlar, başta şuraları buraları çarpan insanlar bir sürü zaman kaybetti. Benim gibi çarpmayan akıllılar hiç zaman kaybetmedi. Şurayı otuz beş parantezine aldı. otuz beş parantezinde yüz kırk beş eksi yüz otuz beş yani on demektir o da. otuz beş çarpı ondan üç yüz elli olarak kolaylıkla buldu bunu. yüz kırk beş tane otuz beş, yüz otuz beş tane otuz beşten çıkarsa on tane yüz otuz beş kalır.
Bazı tabii ki hesap makinesi kullanmayı seven ya da aritmetik işlem yapmayı, uzun uzun işlem yapmayı seven kişiler otuz beş ile yüz otuz beşi çarpıp dört bin yedi yüz yirmi beş bulmuş olabilir tabii ki. Şimdi yüz seksenden yüz kırk beşi çıkartırsak eğer buradan ne kalıyor? otuz beş kalıyor galiba. otuz beş A eşittir üç yüz elli ise A eşittir on olarak bulundu. Zaten bize kaç A'yı soruyordu? Cevap B diyeceğiz. Bu soruyu çözmek eğer ki otuz beş parantezine alarak çözdüyseniz havalı bir soru tarzı arkadaşlar. Eğer diğer türlü çözdüyseniz birazcık zaman kaybınız olduğu için neredeyse old school'a kadar gider o soru tarzı. Peki geçtik sonra bir sonraki soruya. Bir manav seksen kilogram patatesi kilosu sekiz T L'den doksan kilogram soğanı on sekiz T L'den satın almıştır. Maliyetimi bulayım. dokuz çarpı sekiz artı seksen çarpı on sekiz liradan maliyetim var. Patateslerin yüzde onu, soğanların yüzde yirmisi çürüyüp gitmiş. Şimdi bakalım patateslerden doksandı. yüzde onu giderse dokuzu gider. Yani seksen bir kilogram patates kalır. Ne demiş? Manav zarar etmemek için sağlam kalan ürünleri tek bir kar oranı ile satmak istiyor. O zaman kar oranı ekleyelim buna. Maliyetim neydi? sekizdi. E, karım da x bölü yüz olsun. Artı seksenin de soğanların yüzde yirmisi gidiyor. Yani seksenin yüzde yirmisini alırsak on altı kilogram gitmiş demektir. E, seksenden de on altıyı çıkartırsak dört, altmış dört çarpı satış fiyatı on sekizde. Kar oranım yine aynı olacak. X bölü yüz olacak. Burada mecbur çarpacağız gibi görünüyor her şeyi. dokuz kere sekiz yedi yüz yirmi artı sekiz kere sekiz altmış dört elde var altı, sekiz kere bir sekiz altmış dört ekledim yüz kırk dört oldu. bin dört yüz kırk e, eşittir. Şuraya çarpalım şimdi. Payda zaten yüz. Onu bir ekledik buraya. seksen bir çarpı sekiz sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört, altı yüz kırk sekiz x artı altmış dört çarpı on sekize bakalım. Hesap makinesi kullandım ben. Siz kullanmayın. bin yüz elli iki olacak burası da. X bin yüz elli iki x. O da eşittir. Bunları bir toplayalım. altı yüz kırk sekiz ile bin yüz elli ikiyi toplarsak sıfır elde var bir, dokuz, on elde var bir, altı, yedi, sekiz, bin sekiz yüz x yapar bölü yüzden şu şeyler gider zaten. O da eşittir on sekiz x yapıyormuş. on sekiz x dedik. on, bir de bu tarafı toplayalım şimdi. on sekiz x neye eşitmiş? Şuraya eşittir diyebiliriz hala. sıfır, dört, iki daha altı, yedi, dört daha on birin biri elde var bir, iki bin iki yüz on altı, iki bin yüz altmış yapıyor burası. iki yüz on altı mutlaka on sekize bölünür. Bu sorunun doğru tam değerli çıkması için bölünüyor olması gerekiyor. Yapalım. iki yüz on altı diyelim. Bölü on sekiz diyelim. Ee, Bir kere var on sekiz. on birden sekiz çıkarsa üç. Burası sıfır kaldı otuz altı. Burayı da iki ile genişletirsem on sekiz çarpı iki otuz altı yapar, sıfır yapar. Yani x eşittir yüz yirmiymiş diye bulduk. Demek ki biz yüzde yirmi karla satarsam her iki ürünü o zaman istediğim şeye ulaşmış oluyorum. Zarar etmeme durumuna ulaşmış oluyorum. Hepsini yüzde yirmi karla satarsam ne kar ne zarar. Günümüz Türkiye'sinde çok önemli yetenekler bunlar arkadaşlar. Özellikle bir işletmeniz varsa bu tip soru tarzları çok önemli. Geçtik bir sonraki soruya. Herhalde daha var mıymış ya? Oo, bir sürü soru var. Tamam, neyse. O zaman zamanım yok ama benim. Bundan sonra kalanını akşama çözeceğiz. sekizinci soru demiş ki, Taylan online bir teknoloji sitesinde dört bin beş yüz T L'ye aldığı bir akıllı saati arkadaşına yüzde otuz karla satmak istemiştir. Ancak yeterince ilgi görmeyince belirlediği satış fiyatı üzerinden yüzde kırk indirim yapmıştır. dört bin beş yüze aldım. Bunu yüzde otuz karla satarsam yüz otuz bölü yüz ile çarptım. Bu bulduğum sonuç benim satış fiyatım. Yetmedi, bunun üzerine yüzde kırk indirim yaptım. yüzden kırk çıkacak altmış. altmış bölü yüzle çarptım. Bu son fiyat. Buna göre saati almak isteyen biri Taylan'a dört bin lira verirse ne kadar para üstü alır? Önce saatin fiyatını bulalım. Çarpma işleminde şu sadeleştirmeler yapılsın. Şu iki sıfır, şu iki sıfırı götürdü. Şu sıfırlar da gitti yine. Son durumda kırk beş çarpı on üç çarpı altı kaldı. Bu sonuçta üç bin beş yüz on çıkar. Tabii çarpın siz bunu. Ben direkt çarpılmışı var elimin altında, o yüzden onu kullandım. Ne kadar param vardı? dört bin lira para vereceğim. Bu dört bin liradan para üstü alacağım. sıfır, dokuz, burada kaldı dokuz. dokuzdan beş çıkarsa dört, sıfır, dört yüz doksan lira para üstü alırım. A seçeneği. Arkadaşlar bu soru çok old school bir soru tarzı bana kalırsa. Çok da zor bir soru değil. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Yusuf serasında bir miktar fide yetiştirmiştir. Yusuf serasında bir miktar fide yetiştirmiştir. Fide ne ya? Fide, fide. Yusuf serasında bir miktar fide yetiştirmiştir. Fide diyorum ya. <laughs> Yusuf serasında bir miktar fide yetiştirmiştir. Yusuf serasında bir miktar fide yetiştirmiştir. Bu fidelerin tamamının üretim maliyeti yüz elli T L olmuştur. Ancak fidelerin beş tanesi kurumuş ve satılmaz hale gelmiştir. Geriye kalan fidelerin her biri yirmi dokuz lira kar getirecek şekilde satıldığında toplamda bin yirmi lira gelir elde edilmiştir. Şimdi benim başta x tane fidem olsun. Bunlardan beş tanesi kurumuş. Artık elimde x eksi beş tane fide var.
Ben toplam maliyetim yüz elli liraydı. O zaman her birinin bana getirdiği maliyet şu kadardır. yüz elli bölü x eksi beş yaparsam her birinin bana oluşturduğu maliyeti bulmuş olurum. Ne kadar kar ekleyeceğim? yirmi dokuz lira kar ekleyeceğim. Artı yirmi dokuz lira kar ekledim. Kaç tane fide vardı elimde? X tane vardı. beş tanesi kurudu. Yani x eksi beş tane fide, her birini bununla çarptım. Toplamda da cirom bin yirmi lira olmuş oldu. Bu denklemin çözümü benim sorunun çözümü olacak aynı zamanda. Şimdi gelelim ne olacak? Bunun paydası bir, x eksi beş ile burayı genişleteceğim. yüz elli artı yirmi dokuz çarpı x eksi beş bölü x eksi beş çarpı x eksi beş eşittir bin yirmidir. O zaman çok şurada güzel bir sadeleştirme var. Şu x eksi beşler sadeleşti. Ben şu yirmi dokuzu içeriye dağıtıp bu olayı artık çözebilirim. O zaman yüz elli artı yirmi dokuz x, yirmi dokuz eksi beş, sonuç şurası eksi zaten. E, dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. E, beş kere iki on dört daha on dört, yüz kırk beş, o da eşittir bin yirmi yapıyor. Şimdi şu yüz elliden şu eksi yüz kırk beşi çıkartalım. yirmi dokuz x artı beş eşittir bin yirmi. beşi diğer tarafa attığım zaman yirmi dokuz x eşittir bin on beş. Ben yüzde doksan dokuz eminim ki bin on beş sayısı yirmi dokuza bölünür. Bölme işlemini yaptığında x eşittir otuz beş çıkacaktır arkadaşlar. X benim ne işime yarıyor? Ben zaten x'i mi arıyorum? Başlangıçta kaç fide var diyordu. A otuz beş. Şimdi bu soru arkadaşlar bana kalırsa güzel öğretici bir soru tarzı. Yani burada sen e, denklem kurma yeteneklerini sonuna kadar kullanıyorsun. Bu yüzden böyle soru tarzlarını seviyorum. Bu soruya düşündürdü ve öğretti soru tarzı diyorum arkadaşlar. Öğretici soru tarzı. Geçelim bir sonraki sorumuza. X litre yağın satış fiyatı F liradır. bir litresine yüzde yirmi beş zam yaparsam bu yağdan Y liraya kaç litre e, yağ satın alırım? Şimdi X litresi F lira ise bir litresi kaç liradır diye bir işlem yaparsak içler dışlar çarpımından soru işareti buradan F bölü X olur. F bölü X bir litresinin fiyatı. Ben şimdi bir litresine yüzde yirmi beş zam yapacağım. Yani bunu yüz yirmi beş bölü yüzde çarpacağım. Şu an bir litresinin fiyatı bu olacak. Ve bundan da Y liraya kaç litre alırım diye bakacağız. Önce şunları sadeleştirelim. yirmi beşe böldüm beş, yirmi beşe böldüm dört, beş F bölü dört X. Bu Y liraya kaç litre alınırı çözümlemeye çalışalım. Mesela bir litresi beş lira olan bir yağdan on beş litreye kaç litre alırım diye sorduğunda ne yaparsın? Bu on beşi beşe bölersin değil mi? Burada da aynı şeyi yapacağız. Y bölü beş F bölü dört x diyeceğiz. Eşittir. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp dört x bölü beş f. Buradan da dört x y bölü beş f olarak bulunur. Sorunun cevabı cevap B seçeneği arkadaşlar. Güzel bir soru. Çok güzel öğretici bir soru tarzı olduğunu düşünüyorum bunun. Öğretici soru damgamızı yapıştırdık. Geçelim şimdi bir sonraki sorumuza. Güzel bir soru tarzı daha. Bir turizm acentası olan Oya yaz tatili için e, aldığı paketleri, hazır paketleri üç farklı kanaldan satışa sunuyor. Bunların yüzde ellisini internetten yüzde kırk karla, telefonda yüzde otuzunu yüzde yirmi karla, geri kalan paketleri ise yüzde yirmi karla şubeden satmıştır. Şimdi ben yine yüzün katlarını kullanayım. Diyelim ki Oya'nın elinde yüz A tane ürün olsun ve bunların fiyatı yüz B lira olsun. Şimdi bunun tüm paketlerin yüzde ellisini burada kullanıyor. Burada elli A var. yüzde kırk karla yüz kırk B ile. yüzde otuzunu otuz A'sını yüzde yirmi karla yüz yirmi B ile. Geri kalan ne? yirmi A paket. Toplam yüze tamamlayacağız. Bunu da yüzde yirmi zararla yani seksen B ile sattığını söyleyeceğiz. Son durumda elde edilen fiyatlara bakalım şimdi. Toplam karımı bulmak için önce yüzde yüzü çarptım. on bin A B yaptı. on bin A B'ye ne kadar yaklaştığımıza bakacağız şimdi. elli A çarpı beş yüz kırk. Önce şu sıfırları koyalım. Şuradan da yetmiş geldi. yedi bin A B kazandım. Bayağı yol kat ettik. otuz A çarpı yüz yirmi B. otuz altı sıfır sıfır üç bin altı yüz A B'de buradan kazandım. Ee, zarar ettiğim paketlere bakalım. sekiz kere iki on altı, yanına sıfırları koyalım A B'de buradan kazandım. Toplayalım buradaki fiyatları şimdi. sıfır sıfır on ikinin ikisi elde var bir, on, on bir, on iki A B. Ben on bin A B'ye mal edip daha sonra on iki bin iki yüz A B'ye sattığıma göre yüzde yirmi iki kar etmişim demektir. Bu sorunun tarzı nasıl derseniz ben bu soruya sevdik soru tarzı koymak istiyorum. Bir kalp atalım o zaman. Kalpli soru tarzı. Geldik bir sonraki soruya. Bir şirketin beş yıl boyunca her yıl aynı miktarda ürün üreterek aynı miktarda maliyet oluşturmuş. Maliyeti zaten şuradaki sıfır noktası. Buna ben x diyelim. Burası maliyet bakın. Mesela birinci yıl dört yüz elli bin zarar etmişiz. Beşinci yılın sonunda yüzde beş kar etmişiz. O zaman bak birinci yıl x eksi dört yüz elli bin liralık bir e, cirom oluşmuş. İkinci yıl ise x artı altı yüz binlik bir cirom oluşmuş. X artı sekiz yüz bin, x eksi beş yüz elli bin, x artı bir nokta iki milyon, yani bin iki yüz yazalım biz yine. Ben burada bin iki yüz yazıyorum ama bunun sonuna üç sıfır daha ekleyeceksiniz gibi. Yani ben ne bulursam bulayım sonucuna O çarpı on üzeri üç eklemek zorundayım. Peki bakalım şimdi beş yılın sonunda yüzde beş kar edilmiş. beş yıllık benim maliyetim beş x olur. beş x'e yüzde beş kar edersem bunu yüz beş çarpı yüzde çarpmam lazım. beş yıllık toplam ciromu veriyor bu. Benim beş yıllık ciromu da şunları toplayarak bulacağım. O zaman toplayalım bunları. beş x artı, önce artıları toplayalım. bin iki yüz, sekiz yüz daha, iki bin, altı yüz daha, iki bin altı yüz. Eksi beş yüz elli, dört yüz elli çıkarırsam eksi bin yapar burası. Göründü mü? Yapalım işlemimizi o zaman. Sağ taraf beş x artı bin altı yüz oldu. Sol tarafta ise burayı beşe böldüm yirmi bir, burayı beşe böldüm yirmi. beş x çarpı yirmi bir bölü yirmi çıktı. Ne yapacağım şimdi? İçler dışlar çarpımı yapacağım ve sonucu buradan bulacağım. yirmi bir çarpı beş x eşittir yirmi çarpı beş x artı şu bin altı yüz yirmi ile çarpıyorum. otuz iki bin olarak çıkıyor. Şuradaki yirmi çarpı beş x'i diğer tarafa eksi yirmi çarpı beş x olarak aldım. E burada da yirmi bir çarpı beş x vardı. yirmi bir çarpı beş x'ten yirmi çarpı beş x çıkınca bir tane beş x kalır. O zaman beş x eşittir otuz iki bin. Doğru değil mi? Sıfırlarda sıkıntı yok. Şimdi her iki tarafı beşe bölelim. beşe böldüm bir. Şu üç yüz yirmiyi beşe bölersem zaten burası altmış dört yapacak. Yanında sıfırları koydum. X eşittir altı bin dört yüz çıktı. Fakat ne demiştim? Ne bulursak sonuna üç sıfır koyacağız. altı bin dört yüz yanına sıfırlarını koyuyorum. bir, iki, üç. Demek ki benim maliyetim her sene altı milyon dört yüz bin liraymış. Ne diyor? İkinci yıldaki cirom. İkinci yılda ben altı yüz bin lira da kar etmişim. altı milyon dört yüz bin liralık bir maliyete. Sonra son durumda on yedi milyon liralık bir para kazanmış olmam lazım benim. Ancak o zaman istenilen değere ulaşmış oluyorum. Bu yüzden de cevabım A seçeneği olacak diyoruz. Evet, bitti sonunda. Başka var mı? Sorular bitti. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hemen bir sonraki videoya başlayalım.